Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak İslami ve insani hizmetlere devam ediyoruz. Bugün de ekmek dağıtımımız yani e, Akça ilçesinin e, Akça e, köylerinde, yani Mengecik ilçesinin köylerinde Akmeydan köyüne geldik. Burada Kança köylerden e, çocuklar geldiler, abilerimiz geldiler. Bunlara inşallah ekmek dağıtıyoruz. Hayırseverimiz tarafından hayırseverimiz Deva, e, Deva P V C Karanul tarafından e, iki bin iki yüz yirmi iki tane ekmek dağıtıyoruz. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Allahu Teala bu hayırseverimizin işine, ticaretine bereket versin. Allahu Teala bu hayırseverimizden razı olsun. Allahu Teala bu hayırseverimizin ailesine sağlık versin. Allahu Teala bu hayırseverimizin ailesini her türlü beladan, beterden, havftan, hatardan korusun, o muhafaza eylesin. Allahu Teala bu hayırseverimizin ailesinden geçenler varsa ailesinden geçenlerin ruhlarını şad eylesin, kabirlerini pür nur eylesin, peygamberlerimize komşu eylesin. Teşekkür ediyoruz. Bu hayırseverimiz de Afganistan'a iki bin iki yüz yirmi iki tane ekmek, e, ekmek e, gönderdiler biz de inşallah. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı'nın ekipleri olarak Afganistan'ın e, Türkmen bölgelerinde inşallah ekmekleri dağıtıyoruz. Deva P V C Karanul tarafından da böyle de inşallah bu çocuklar abilerimize ekmek dağıtıyoruz. Bu hayırseverimizin ailesinin sağlığı için, kendilerinin sağlığı için, işinin, ticaretinin bereketli olması için inşallah dua alıyoruz hocamızdan. Hocam şunu hayırseverimiz için bir dua edip verin.
Hani Rabbena tekabbel minna ve tub aleyna. Rabbena zalamna enfusena ve in lem tagfir lana. Ve sallallahu teala ala hayr halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi.
P V C e, Garanu tarafından inşallah e, iki yüz iki bin iki yüz yirmi iki tane ekmek dağıttık. Allah kabul etsin. Teşekkürler. Afganistan'dan selamlar, saygılar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.